Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Yeni bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte Biyotik Yayınları'nın TYT denemelerinden 52.sini cevaplandırmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce alttaki bölümden videoyu beğendiniz ve kanala abone olduysanız birinci sorumuzu değerlendirerek başlayalım. Aşağıdaki şemada bir molekülün taşıyıcı proteinler kullanılarak çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama doğru hücre zarından geçişi gösterilmiştir denmiş. Burada ilgili molekülün taşınmasında taşıyıcı proteinlerin kullanılması ve ilgili molekülün çok yoğun bulunduğu ortamdan az yoğun bulunduğu ortama doğru taşınıyor olması bu durumun bize kolaylaştırılmış difüzyon olduğunu tanımlamaktadır. Buna göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bizden isteniyor. Birinci öncüle bakalım. Molekülün geçişi için hücre ATP harcamıştır. Burada sevgili gençler hem basit difüzyon hem de kolaylaştırılmış difüzyon süreçlerinde biz ATP harcanmadığını, taşınma için gereken enerjinin moleküllerin kendi kinetik enerjilerinden kaynaklandığını biliyoruz. Dolayısıyla verilen bilgi burada yanlış olacaktır. Molekül kolaylaştırılmış difüzyon ile hücre zarından geçiş yapmıştır. Zaten biz bunu soru kökünden çıkarmıştık. Verilen bilgi doğrudur. Molekülün taşınması sırasında taşıyıcı protein şekil değiştirmiştir. Burada da bu süreçte arkadaşlar görsel üzerinden bu şekil değişikliğini görmekteyiz. Dörde bakalım. Molekülün taşınması için zarın yapısındaki protein azalmış, lipid miktarı artmıştır. Burada taşıyıcı proteinin kullanımı, tüketilmesi, azalması kesinlikle söz konusu değildir. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 şeklinde verilen B seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. Kan gruplarıyla ilgili. İnsandan alınan kan örneğinin üzerine aşağıda belirtilen kan serumları damlatılmış ve 3 örnekten sadece 1 ve 3 numaralı kan örneklerinde çökelme olmuştur denmiş. Biz burada kan serumunun sevgili arkadaşlar antikor içerdiğini ve kan grubunu belirleyen antijenlerin ise al yuvar zarında olduğunu biliyoruz. Ve aynı tip antijenle aynı tip antikorun bir araya gelmesiyle de çökelme durumunun oluştuğunu görüyoruz. Bu bireyden alınan kan örneklerinden birincisinde anti-A antikoru damlatılmış ve çökelme olmuş. O halde bu bireyin al yuvar zarında A antijeninin varlığı ne yapılmış sevgili gençler? Tespit edilmiş.
Anti-B antikoru damlatıldığında çökelme olmaması bu bireyin al yuvarlarında B antijeninin olmadığını bize gösterir. Anti-D antikoru damlatıldığında çökelme olması ise bu bireyin al yuvar zarlarında RH antijeninin ya da D antijeninin varlığını bize göstermektedir. Bu hatırlatmalar ışığında soruyu değerlendirelim. Buna göre bu insanla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur deniyor. Al yuvar zarında A antijeni bulunur. Burada verilen bilgi doğrudur. Çünkü anti-A antikoru A antijeni ile tepkimeye girmiş, çökelme durumu meydana gelmiştir. Kan plazmasında anti-B antikoru bulundurabilir. Burada verilen bilgi de doğrudur. Çünkü vücut kendisine yabancı olan antijenlere karşı antikor üretir. Bu bireyin al yuvar zarında B antijeni olmadığı için kan plazmasında anti-B antikoru bulunabilir. Al yuvar zarında RH ile ilgili antijen bulundurmaz denmiş. Burada RH antijeninin varlığı anti-D sayesinde tespit edilmiştir. Buradaki ifade yanlıştır. Kan plazmasında anti-RH antikoru bulundurabilir. Hayır, anti-RH bulundurmaz. Eğer anti-RH bulunursa al yuvar zarındaki RH antijeni tepkimeye girer ve kişinin kan dolaşımı durur. Dolayısıyla ikinci sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 şeklinde verilen B seçeneği olmalıdır. 3'e birlikte bakalım. Sürüngenlerde görülen özelliklerden hangileri iki yaşamlılarda da görülür? İki yaşamlılardan kastımız arkadaşlar kurbağalar ve semender dediğimiz kuyruklu kurbağa olarak ifade ettiğimiz grup. Burada iç döllenme yapma denmiş. İç döllenme yapma özellikle semenderlerin bazı gruplarında görülebilir. Ama genel itibariyle biz iki yaşamlılarda dış döllenmenin görüldüğünü ifade ederiz. Vücudu örten pullar bulundurma, sürüngenlerde özellikle karasal ortama uyum sağlamak ve su kaybını azaltmak için keratin yapılı pullar bulunur. İki yaşamlılarda ise deri solunumu tercih edildiği için derinin nemli kalabilmesi ve ince bir örtü halinde bulunabilmesi için iki yaşamlılarda pullar bulunmaz. 3 odacıklı kalp bulundurma denmiş. 3 odacıklı kalp hem sürüngenler hem de iki yaşamlılar için ortaktır ve bunların kalpleri iki kulakçık ve bir karıncıktan ibarettir. Kapalı kan dolaşımına sahip olma ise tüm omurgalı gruplarında ortaktır. Dolayısıyla burada verilen sorunun 3. sorunun doğru cevabı 3 ve 4 şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorumuza bakalım. 9. sınıf konularıyla ilgili. Aşağıdaki şekilde bir insanın karaciğer hücrelerinde meydana gelen iki farklı tepkime verilmiştir. Verilen tepkimelerle ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır sorusu bize yöneltilmiş. İsterseniz tepkimelere bakalım.
Burada amino asitler birleştirilmiş, polipeptit yapılmış ve su açığa çıkmış. Biz bu tepkimenin ribozomlarda gerçekleşen protein sentezi olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz. Yine su çıkışının görülmesi ve küçük moleküllerin büyük molekülleri oluşturması burada bir dehidrasyonun da olduğunu bize gösterir. Dehidrasyon tepkimelerinin sadece hücre içerisinde gerçekleştiğini ve ATP harcanmasına sebebiyet verdiğini de hatırlayalım. O halde burada ATP harcanması söz konusudur. İkinci tepkimeye bakalım. Bir trigliserit yani nötral yağ su yardımıyla hidroliz edilmiş, yağ asidi ve gliserole parçalanmış. Bu bir hidroliz tepkimesidir. Yani su yardımıyla parçalanmadır. Ve sevgili arkadaşlar, bu hidroliz tepkimesinde ATP'nin harcanmadığını hatırlıyoruz ve hidroliz reaksiyonlarının hücre içi ya da dışında gerçekleşebileceğini de yine hatırlıyoruz. O zaman bu iki süreçte ortak olanları birlikte değerlendirelim. Enzimlerin kontrolünde gerçekleşme denmiş ki hem buradaki dehidrasyon süreci hem de buradaki hidroliz süreci enzimlerin kontrolünde gerçekleşmiştir. Özellikle burada lipaz enziminin varlığını düşünebilirsiniz. Burada ise ribozomal RNA'nın bir birleştirici gücüne atıfta bulunabiliriz. Enzimlerin kontrolünde gerçekleşme ortaktır. Ortam pH'ında değişime sebebiyet verme demiş. Burada sevgili gençler amino asitler birleşip polipeptitlere dönüşürken ortam pH'i artacaktır. Buradaki sindirim sonucu yağ asidinin oluşmasından dolayı da ortam pH'i düşecektir. Dolayısıyla her ikisi de ortam pH'ını etkileyen süreçlerdir. Aktivasyon enerjisi olarak ATP tüketimi demiş. Burada dehidrasyonda ATP tüketilirken burada bir ATP tüketimi söz konusu değildir. Peptit bağlarının oluşmasına neden olma. Biz peptit bağlarının amino asitler arasında kurulan kovalent özellikteki bağlar olduğunu biliyoruz. Üstteki tepkimede peptit bağları oluşacaktır. Alttaki tepkimede ise yağ asidi ve gliserol arasında bulunan ester bağları koparılacaktır. Dolayısıyla bu da ortak olmayacaktır. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 şeklinde verilen A seçeneğidir. Beşinci sorumuza bakalım. Mayoz bölünmenin birinci çekirdek bölünmesinde yani mayoz 1'de 10 tetrat bulunduran bir hücrede demiş ki biz tetrat sayısının haploid kromozom sayısına eşit olduğunu biliyoruz. Bu durumda ilgili hücrede 10 tetrat var ise bu hücrenin 2N yani diploid kromozom sayısı 20 olmalıdır. Buna göre verilen nicelikleri aşağıdaki hangisinde sırasıyla verilmiştir denmiş. Bakalım sevgili gençler, kinetokor sayısı demiş ki biz kinetokorların her bir kromozomda bulunan Ki İğ ipliklerinin tutunmasını sağlayan protein yapılar olduğunu biliyoruz. Burada kromozom sayısı 20 olduğu için ve her bir kromozomda da 2 kinetokor olduğu için kinetokor sayısı 40 olmalıdır. Sentromer sayısı denmiş. Sentromer sayısı arkadaşlar kromozom sayısına eşittir. Bir kromozomda bir sentromer vardır. Şuradaki bölge. Dolayısıyla 20 kromozom olduğu için 20 de sentromerden bahsetmek mümkündür. Yine kromozom sayısının da 20 olduğunu ifade ettik. Dolayısıyla 5. sorumuzun doğru cevabı 40, 20, 20 şeklinde verilen C seçeneği olmalıdır. Bu testin son sorusuna bakalım. Ekoloji ile ilgili. İnsan sağlığı yaşadığı çevreyle ilişkilidir. Tüm kirlilik çeşitleri canlı yaşamını doğrudan ya da dolaylı yoldan etkiler. Yani doğaya yaptığımız her türlü kirletici müdahalenin neticeleri bize doğrudan ya da dolaylı olarak yansıyacaktır. Buna göre aşağıdaki kirlilik çeşitlerinden hangisi insan sağlığını doğrudan tehdit etmez demiş. Bakalım, kükürt dioksit, ozon ve azot dioksit solunum yollarını tahriş eder demiş. Bu hava kirliliğinin insan üzerindeki direkt olumsuz bir etkisidir. Dolayısıyla doğru seçenek olarak alamayız. Hava kirliliği astım, bronşit gibi hastalıkların artışına sebep olur. Bu da yine kirliliğin insan üzerine doğrudan bir etkisidir. Su kirliliği insanda çeşitli hastalıklara ve zehirlenmelere neden olur. Bu da insan üzerine direkt sonuçları olan durumlardan bir tanesidir. Ses kirliliği, işitme kaybı, metabolik bozukluk ve yüksek tansiyona neden olur. Direkt olarak insana olumsuz etkileri söz konusudur. Asit yağmurları toprak kirliliğine yol açarak bitki verimini düşürür. Bu da arkadaşlar beslenme zinciri yoluyla verimin düşmesine ve bir besin kıtlığına yol açacaktır. İnsana dolaylı da olsa olumsuz etkileri söz konusu olacaktır. 6. sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Sevgili gençler, sizlerle birlikte bu videoda Biyotik Yayınları'nın TYT denemelerinden 52.sini cevaplandırmaya çalıştık. Sorularla ilgili aklınıza takılan bölümler varsa yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.